Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kuzenimle Brawl Stars oynayacağız. Kaç gündür Brawl Stars videosu çekmiyordum. Ve 9000 kupaya gelerek Sandy'yi çıkarttım. Yani çok seviyorum Sandy'yi. Crow çıksaydı iyi olabilirdi. Şu an kuzenimi bekliyorum. Hemen geldi. Hadi gel.
Arkadaşlar şimdi ikimiz de video çekiyoruz birlikte. Ne yapacağız? Brawl Stars oynayacağız.
Arkadaşlar.
Ve oyunu tanıtalım ilk önce.
Durun. Muhammed'in kanalına bakalım arkadaşlar. Bekleyelim. Durun. Kanalı neymiş?
Emir ya. Emir bırak şunu, bırak.
Muhammed kanalına abone olalım arkadaş. Arkadaşları da gösterelim de abone olsunlar.
Arkadaşlar birazdan göstereceğiz bizim de.
Tamam hadi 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 gir gir gir.
Arkadaşlar ben hazırım diyorum.
Tamam ben hazırım zaten. Aa, telefon çok kasıyor. Ya da çok...
Arkadaşlar bir dakika. Şöyle size göstereceğim.
Aa, başladı başladı başladı. Gir gir. <laughs> Aa, çok kötü çekiyor. Vallahi iyi oynayamam. İnternet bok gibi çekiyor.
Arkadaşlar şimdi başlıyoruz.
Lan çok kötü çekiyor.
Arkadaşlar bakın ben çok iyiyim.
Ya ben
Emir çok kötüdür. Bu oyunda tanıtayım.
Wi-Fi'yi kapatayım.
Emir ben burada kavuşuyorum. Sen orada ne yapıyorsun bücürük?
Lan internetim kötü.
Arkadaşlar Emir'de ikide bir internet kasıyor. Benim hiç kasmadı. Benimkimiz sadece bir kere kasmış yani.
Tabii çünkü senin evindeyiz. Ya çok kötü bak oluştu. Ya ben bu vakitten çok...
Umudum. Arkadaşlar biz yeniyoruz.
Arkadaşlar kaç saniyede doğduğunu söylemediği için çok gıcık oluyorum.
Arkadaşlar ben yeneceğim.
Aynen.
Bizim takım yenecek değil mi Emir?
Aa, şuraya atın. Ah, hadi bakayım kardeşim.
Öleceksiniz lan.
Ay çok az kalmış be.
Bağırma Emir, bağırma. Arkadaşlarımız bağırmayı sevmez değil mi?
Evet.
Çünkü bazıları ağrır.
Evet. Boğazları mı?
Bazıları işte. Arkadaşlar yanlış söyledim, özür dilerim.
<laughs>
Sizi çok seviyorum. <laughs>
Şu an arkadaşlar Muhammed'in de kanalındayız.
Arkadaşlar
Aynı video çekiyoruz onda da. Bende de video çekiyoruz. Bu video yüklendiği anda hemen YouTube'a gelecek.
size bir şey söyleyeyim mi?
Hemen ataktayız, ataktayız. Hadi Angel Dove. Kardeşim. Kardeşim Angel Dove.
Biz nasıl böyle video çektiğimizi söyleyelim. Arkadaşlar Mobizen'i yüklüyoruz. Sonrasında yani oluyor.
Hayır arkadaşlar şöyle oluyor. Mobizen ekliyorsunuz. Ondan sonra Mobizen üstüne basıyorsunuz. Mobizen'de de işte gösterdiğim gibi bakın Mobizen işareti çıkıyor böyle. Ondan sonra da İşte videoya başlatı basıyorsun.
Emir.
Ondan sonra da öyle oluyor. Kuşatma mı başladın? Kuşatma yok ki. E sen bu işareti nasıl çıkarttın? Söylesene. Sen onu mu dedin?
Evet.
Ben de.
Aferin lan sana.
Aa, benim bunda bir tane görevim vardı. Delireceğim. Ver. Ver karakter seçim. Burada güzel karakter seçmem.
Leon'u seçersem var ya. Leon'a kötüyüm, bunu söyleyeyim. El Primo'yla çok iyi.
Çünkü El Primo öyle üstüne atlayacaksın.
Calm down, everyone.
Al brom.
Sen hangisisin?
Engeldaft. Sen de.
Arkadaşlar şimdi. Tabii bu sen değil seçecek mi?
Arkadaşlar burada Sandy ile kötü oynanır ama birinci seviye diye kötü oynanır. Yani ben Sandy ile oynamayı sevdiğim için Sandy ile oynuyorum. Lan ne yapıyorsun? Dalsana. Muhammed dal ya biraz. Sen El Primo'sun. Şimdi canın azaldın kaç. Canın azaldı.
El Primo.
Hani Muhammed şeyin çok iyiydi internetin.
Bundan bekleyecek Emir.
Niye zor söyleyeyim mi?
Arkadaşlar.
Çünkü ben zorlukta zorum ya. Aa, bunda öfkelenme yok mu?
Arkadaşlar bu arada ben.
Kolaymış bu. Bunda öfkelenme yoksa kolay.
Hayır var. Zorluk zor diyor.
Zorluk zorda öfkelenme yok. Ben daha şeye geldim. Robotun çılgın olmasına geldim.
Arkadaşlar şu anda oyunumuza devam ediyoruz biz.
Evet.
Trikut'tayız biz.
Allah çok kötü. Çok kötü bir şey oldu.
Emir bana şöyle oldu.
Kaç Muhammed kaç.
Muhammed de mi öldü?
<laughs> Bot oynuyor.
<laughs> Muhammed. Muhammed senin yerine bot oynuyor.
<laughs>
Çık gir yap.
Bot oynuyor. <laughs> Muhammed bot senden daha iyi oynuyormuş. Aferin dalıyor ya. Senin gibi boş boş durmuyor. En azından botçuk dalıyor.
Muhammed hadi oyuna gir.
Emir ben şey yapmayacağım.
Düzelecek.
Video çekmeyeceğim, tamam mı?
Allah Allah.
Dur dur.
Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Lan çık git.
Video çekmiyorum biz.
Gidin lan. Gidin lan.
Bütün hepsini böyle yapacağız, doğru gel.
Gidin lan buradan.
Evet.
Ya Allah'ım yarabbim ya Resulallah.
Sonra gir.
Üstüme zıplayacak bu şimdi.
Girme.
Şeliyeler hadi. Hadi hadi. Oh! Canım yok arkadaşlar. Yani bir ananı avradına. Koyayım sizin ananızı.
Emir bak.
<laughs> Ananı avradını sıçayım.
Emir dedi lan, bir daha o lafı söyleme bak seni döverim ha.
<laughs> Şimdi yürüme. <laughs> Rahat rahat oyna. Lan sen niye gelmiyorsun? <laughs> 4 A geldi.
Yo geldim. Ne oldu Emir?
Ultini kullan, ultini kullan, ultini kullan, ultini kullan.
Bana laf atıyordun.
Kullan ultiyi.
Hop Emir ne yapıyor kanka?
Kanka bir şey yapmıyorum kanka. Bir başka oyunları da test edelim. Ananı avradına. Ananı avradına vurma.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi?
<laughs> Kaç Muhammed. Kaç, bildiğin kaç.
Arkadaşlar Emir benim kuzenim bu arada.
Aynen.
<laughs>
Arkadaşlar yani Muhammed'e abone oluyorsunuz. Bana abone olmuyorsunuz. Unutuyorsunuz ya. Şu artık aboneli.
Arkadaşlar unutun unutun, ben abone olun ağlayın.
Arkadaşlar bir de benim ve Muhammed'in kanalında abone ol tuşundan sonra çan tuşuna da basın.
Bağırma bağırma.
Videoların geldiği anda size de gelebilir arkadaşlar. Ya bak görünmez oldum Muhammed. Bak görünmez oldum. <laughs>
Dın dın dın. Merhaba. Arkadaşlar bakın ikimiz de görünmez olduk, kulak kayıp olduk.
Arkadaşlar koridora oturuyormuşsunuz arkadaşlar.
Tamam arkadaşlar. Koridora oturmaya gidiyoruz biz.
Tamam. Yine Braun Stars'taki gelen kuzenimiz.
Hesabın ağzına sıçtınız arkadaşlar, hadi.
Dın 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 dın.
Aynen böyle yürüyoruz, çok mükemmel. Şuraya otur, inşallah internet daha hızlı gelir.
Arkadaşlar.
Lan hayır, biz burada oturalım.
Gel buraya, buraya otur.
Muhammed gel.
Kaç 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 arkadaşım kaç kaç.
Allah. Mami mami çok kötü. Çok kötüler. Çok kötü.
Arkadaşım kaç kaç kaç. Çok kötü lan. Emir hani.
Ya arkadaşlar sen de <coughs> bir alt seviye olsa çok güzel olur da. Allah, kim girdi? Şaka yapıyorsun.
Arkadaşlar şu anda
Ya bug'a mı girdi? Yoksa hesap mı gitti?
benimki
Hesap mı gitti?
şu hesap gitmemişti. Lan.
Ya.
Evet sinirim bozuldu. Tam da kazanıyorduk değil mi ya?
Yine bir oyunun yüzünden bug oluştu. Hayır Muhammed.
Hayır evet hayır onu istiyorum.
Bir tane görev bakalım. Muhammed şimdi ben Pem'i seçeceğim.
Ben bunu seçiyorum.
Bana 12 düşman bırak. Pem'le oynayacağım şimdi, bana 12 tane düşman bırak. Görevim var, tamam mı? Görevimi tamamlamam lazım. Pem nerede göremiyorum.
Ne dedin Emir sen bana?
Şimdi ben Pem'le 12 kişi öldürmem lazım. Bırak tamam mı? Bana görevim var.
Ne bırakırım bırakırım.
Ama beni seviyorsan.
Ben öldürmem lazım Emir. Umurumda değil. Şampiyon şey olmam lazım.
Ya aman senle küstüm arkadaşlar.
Emir'le yapacaksın.
Arkadaşlar şu çirkefe bakar mısınız ya?
Arkadaşlar Emir'iyle yapsın. Ben niye onu yapıyormuşum? Emir'le yapacaksın sen.
Tamam lan.
Bütün herkes beni öldüreceğim senin yerine. Bu arada Emir benim yıldız gücüm yok. Bunda ama aksesuarım var. Yıldız gücü de gelecek kutulardan.
Ay! Onun avradına, ananı avradına ya.
<laughs>
Sinir oluyorum şu jiklere ya. Hayır gol atma.
Emir.
Atma şu golü. Atma, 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 atma.
Emir.
Arkadaşlar atmamasını istiyorum da maç hızlı bitmesin. Niye görevimi tamamlayayım diye.
<laughs> Ot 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 ot.
Ya Muhammed sen bu kadar mı çirkefsin ya?
Hadi vur vur vur. Arkadaşlar Emir'e 12 yaptırma challenge.
La, la.
Emir'e 2 12 yapmama challenge.
Ya siz o kadar mı çirkef?
Emir'e 12 yap.
Ya siz o kadar çirkef olmuşsunuz ki.
Ben attım ben.
Maç sen çok çirkefsin ha.
Emir sen bittin lan, ben sana bir tane bile kişi öldürtmeyeceğim.
Ben zaten bir kişi bile öldüremedim.
<laughs>
Senin yüzünden killerimi çalıyorsunuz. Atma eksi tamam.
Alın al onu. Hayır bizi bırakayım. Hayır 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 hayır.
Kendi kaleme gol atacağım. Verin lan.
Hayır Emir.
Delirttiniz lan beni.
Emir atarsan var ya seni döverim.
Delirttiniz lan beni. Delirttiniz lan beni Muhammed.
Emir kanka olmazsın kanka diyorum. Emir.
Delirttiniz lan. Bak maç uzatmaya gidecek. <laughs>
Alın alın alın, Emir atacak.
Ya kendi kaleme gol.
Alın kanka. Kanka al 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 kanka.
Ya kendi kaleme gol atmak.
Alın alın.
Arkadaşlar siz şimdi içinizden diyorsunuz ki ya bu mal niye yapıyor? Çünkü arkadaşlar benim Muhammed sinir yaptı. Sinir etti.
Hayır hayır. Hayır hayır. Hayır hayır. Hayır hayır.
Ya bana öl. Öl bana. Hadi bakayım. At bana, at bana, at bana.
Ben sana vermem. At sana attım, attım sana.
<laughs> Ya at bana.
Attım sana.
Kanka bana at. Bana at.
Çok güzel attım. Çok güzel attım arkadaşım.
Bana atın. Bana atın. Ben masum masum duruyorum. Verin lan topu.
Döverim lan Emir atanı.
Ay. Ya hiç güzel kill alamadım.
Kanka ben seni seviyorum kanka. Al topu kanka.
Ben de seni seviyorum kanka.
Kanka top al kanka.
Atma kanka.
Atarsın kanka.
<laughs>
Hayır. Hayır Emir.
Evet evet evet. Yes at bana. Az. Atın lan bana.
Hayır.
Evet atın ya. Yapmayacağım kaldı. Ya atın onu.
<laughs> Ama.
Ya atın onu ya. Atın onu.
O be.
Bırak bırak bırak. Hadi bakayım. Benim şu an adamları kesmeye oynayacağım. Şu an kupaya kasmaya oynamayacağım. Can bas, can bas, can bas. Ya Muhammed senin şu şeyine de ya.
Ben attım, ben attım yes. <laughs> Arkadaşlar ben kazandım.
Tüküreyim ya. Ya arkadaşlar görüyor musunuz?
<laughs>
Bir maçta iki tane düşman öldürebildim.
Benim sayemde o da.
Yok, senin sayende değil. Kendi emeğimle kaç kilim çalındı sizin yüzünüzden.
Ben bunu seçiyorum.
<laughs>
İşime gelir. Arkadaşlar çok kolay oluyor bunu öldürmek ben.
Oo, video 12 dakika olmuş. Fazla olmuş.
Arkadaşlar çok güzel, Emir'e bir şey kaptırmayacağız. Emir sen bence topla uğraşma, sen karakter öldürmekle uğraş.
<laughs> Ya tamam. Kendi kaleme. Kendi.
Emir'i öldürün, Emir'i öldürün, Emir'i öldürün.
<laughs>
Emir'i öldürün arkadaşlar.
Oy.
Emir bir daha benim kuzenim kuzenim olma diyeceğim ha.
<laughs>
Hayır, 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 vur, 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 vur.
Yes, yes baby.
Öldürün lan Emir'i.
Gol.
Artık kalede duracağım benim siz.
<laughs> Eksi yedi.
Eksi yedim, eksi ya.
<laughs> Anne ben kasıyorum valla.
Tamam tamam, izin veriyor. Sen beni bıktıracaksın herhalde.
<laughs>
Tamam tamam, izin veriyorum artık.
Bak bir de El Primo'yu seçiyor.
Biraz hızlı olalım.
Bana ne? Bir daha kendi kaleme gol atacağım. Sana eksi 5 yedireceğim.
Alperim.
Yeah.
Emir Kral daha hızlı. Kral daha hızlı. Kral daha hızlı. Arkadaşlar öldürün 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 onu. Öldürün. Ya mallar şunu öldürün diyorum. Kalede duracağım lan. İnatla kalede duracağım.
Bir işe yaramaz ki.
Kurala ben tutarım Emir.
Allah! Top top lan top. Topi top topi top top. Ya ben gittim ya.
Emir. İyi ki gitmiştin ya.
Ya evet evet ya.
Hayır hayır, topu bana ver.
Yes.
Sen de öleceksin.
<laughs> Çok güzel.
Eksi 5. Sen bittin.
Arkadaşlar benim işime geliyor yani. Ben kupa kasabiliyorum kolayca.
Tamam, en kötü karakterimi alıyorum.
Bana ne? Ben de alırım istersen.
Al.
Ben alayım mı?
Ya.
Alayım mı? Alayım mı? Alayım mı? Lan nerede lan? En ezik karakterim nerede?
Sen kork. Sen kork.
Tik nerede? Tik nerede? Tik tik. Ama ben Kar'la oynayacağım ya.
Sen korkuyorsun. O yüzden güzel karakterleri alıyorsun.
Yo. Kar. Güzel karakter değil bence.
Seç.
Seçim.
Baba.
Hayır Muhammed, benim bir de skinim var. Benimki bir de şey 7 seviye. Seninki de 7 seviye. Ama seninki 2 seviyeymiş. Ya çirkefe bak, çok kötü karakter seçiyor.
Ben buldum neyi seçeceğimi.
Ne o? Hadi hadi arkadaşlarımızı bekletmeyelim.
Tabii.
15 dakika oldu video. Bir tane daha atıp hemen videoyu bitirelim.
Ama Muhammed'in kanalını ve kendi kanalımı göstermeyi unutmayalım.
Evet unutalım.
Kendi kanalını da diyorum Muhammed.
Evet olur o zaman. Ama seninkini göstermeyin.
Göstereceğiz. <laughs> Onu mu? Ya çok sıkıntı oldu. Bu maçı almamız lazım zaten. Kendi kaleme gol atayım mı Mami?
Bir daha atarsan var ya.
Atayım mı, çirkeflik yapayım?
Seni var ya. Öküz bacağı edeceğim la. Hem bu sefer kuravım kötü değil.
Oy ananı avradına sıçayım ya sizin de.
Hem böyle laflar söyleme.
Ya ama bana dedi tit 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 tit. Öl lan Leon.
Ben sana telefonu hiç vermeyeyim.
Aa Şeli'ne.
Telefon diyorum.
Lan sen. Ana sen Dynamike seçmedin mi? Arkadaşlar yorumlara hile mami yazın. Hile mami.
Al şu topu.
Evet, yes baby. Yes yes.
Aferin lan, aferin lan.
<laughs> Gol at Emir, Emir gol at.
Arkadaşlar ben bu Emir'i döveceğim.
Gol at Emir, gol at kendi kalene.
Alın lan şu topu. Öldürün Emir'i. Öldürün, öldürün, öldürün.
Lan niye beni öldürüyorlar? Gole gidiyorum, gole.
Öldürün. Tamam öldürmeyin.
Ya çok az kaldı. Ya niye desteğe gelmiyorsunuz?
Hem bir daha bizim kaleye gol atacağım mı?
Evet, çirkeflik yapmaya devam edebilirim. Arkadaşlarımız bu videoya bir 5 like atarlar.
Öl lan, öl lan, öl lan. Emir'e vereceğim lan telefonu. Telefon diyorum hala ya. Topu.
<laughs>
Tamam ben de sana artık vereceğim demiştim ama vermedim.
Hayır hayır, pilot at. Bu kendi kalesine attı. Frank attı kendi. <laughs>
Doğru ya.
Ama ben lan yenmek için elimden gelen her şeyi yaptım. Arkadaşlar bu videoyu beğendiyseniz abone olmayın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bu videoya da bir 5 like gelirse devamı gelebilir belki.
5 like mı?
Az aboneyiz ya, 5 like gelsin. Diğer videoda 10 like'a çıkarırız zaten. İlk videom arkadaşlar.
Arkadaşlar 5 like değil 1000 2000 like falan istiyoruz.
Ya arkadaşlar 5 like atın, o bana yeter.
Arkadaşlar lütfen 1000 2000 abone.
Durun durun. Hayır, hayır arkadaşlar, kanallarımızı gösteriyorum, bekleyin. İlk kendi kanalıma gidiyorum. Durun arkadaşlar, YouTube'a giriyor. İnşallah kendi hesabıma girebilirim. Emir Yön Tuşu. Kanalıma bakıyoruz. 47 aboneyiz. İsmin neymiş bakalım, ismin ne?
Arkadaşlar hayır arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim.
İsmin ne baksana.
Ben 83 aboneyim ve görüşürüz. Benimkini göstermeye gerek yok.
Arkadaşlar Doge kanalında izleyin. Çok güzel videolar atıyor. Şu an canlı yayında. Bay bay. Görüşürüz.